Herkese merhaba. Bugün günlerden Goodyear markasının Jet Wax adlı hızlı cilası. 500 ml ürün barındıran bu şişenin arkasındaki yazılara bakarsak ki birazdan göstereceğim. Özellikler kısmında şunlar yazıyor. Şöyle çevireyim ve size de göstereyim bu kısmı. Hızlı cila kolay uygulanır, uzun ömürlüdür ve koruyucudur. Aracınızın tüm boyalı yüzeylerinde kullanılabilir. Özel formülünde iz bırakmayan, yüksek parlaklık veren karnuba mumu ve özel silikon emülsiyonu içerir. Ürünün kullanımı kısmında ise şunlar yazıyor. Direkt kullanıma hazırdır. Hızlı cila öncesi aracınızı yıkayın ve aracı ıslak bırakın. Şişeyi çalkalayın ve her seferinde aracın bir parçasına püskürtün. Tüm yüzeylerdeki püskürtme işlemi tamamlandıktan sonra aracı su ile durulayın. Son olarak aracı bir bez yardımı ile kurulayın. Araç içinde kullanmayın. Ürün bileşimi kısmında ise şunlar yazıyor. %2,5 oranında propan 2-ol yani izopropil alkol, %2 oranında silikon emisyonu, %1 oranında gliserol ve deiyonize su içerir. Dikkatinizi çekmemiş olabilir ama en başta içeriğinde karnuba ve silikon emisyonu içerir demişler. Ama ürün içeriği kısmında karnubanın adı bile geçmiyor maalesef. Uygulama kısmında da bir karışıklık söz konusu. Hem her seferinde tek bir parçaya uygulayın denilmiş, sonrasında da tüm araca uygulayın, sonra su tutun denilmiş. Bu ürün ile aynı işi yapan, yani kullanıma hazır olup ıslak yüzeye uygulanan ürünleri panel panel uygulamanız lazım. Ama ürünü yüzeyde bekletmeden hemen su ile durulamanız lazım. Aksi halde ürün yüzeyde kuruyabilir ve leke bırakabilir. Dolayısıyla bu ürünü kullanmak isteyenler için tavsiyem ürünü her seferinde bir panele sıkıp hemen su tutmanız yönünde olacaktır. Son olarak yine şişenin arkasında en altta yazan bilgilerde, barkodun yanındaki yazılardan bahsediyorum. The Goodyear Tire and Rubber Company used under license by Başbuğ Group Company diyor. Alttaki web sitesine girip baktığımda da Başbuğ Group, Goodyear'ın Türkiye'de ve dünyanın 20 ülkesinde geçerli marka haklarını alarak lisansörü olduğu yazılmış. Yanlış anlamadıysam ürünler Türkiye'de üretiliyormuş. Efendim lafı çok uzattım, farkındayım. Videonun ikinci bölümünde ürünün rengi, pH değeri, kokusu ve etkisi hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Şimdiden iyi seyirler. Sıra geldi ürünün rengini ve pH değerini göstermeye. Bir de tabii varsa kokusu, onu size aktarmaya çalışacağım. Bir bakalım neymiş ne değilmiş bu ürün. Evet, gördüğünüz gibi rengi bembeyaz. Bakalım pH değeri kaç çıkacak? Hep birlikte onu göreceğiz. Bu tip ıslak yüzeye uygulanabilen ürünlerin pH değerleri genelde asidik çıkıyor. Bakalım bununki kaç çıkacak.
Evet, şöyle şuraya bir netlik yapayım. Bu tarafta yok. Dediğim gibi bazik bir ürün değil, asidik bir ürün. pH değeri de 4 ile 5 aralığına benziyor diyebilirim. Çünkü ne 5'e benziyor ne 4'e benziyor. Arada derede bir yerlerde kalmış. Asidik olmasını bekliyorum demiştim. Gördüğünüz gibi asidik bir değere sahip ürün çıktı. Böyle olması daha iyi çünkü en azından su lekelerini, kireç lekelerini önlemeye, engellemeye çalışabilecek bir ürün oluyorlar bu sayede. Ama tabii ne kadar yapabiliyorlar bunları açıkçası hiç deneyimlemedim. O yüzden bir fikrim, bilgim yok maalesef. Hadi bir bakalım. Yüzeyde hidrofobi var mı? Hidrofili var mı? Bu ürün neler yapabilecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada ürünün kokusu var ama baskın değil ve çok da sevilesi bir kokusu da yok açıkçası. En azından ben sevmedim kokuyu. Evet, şimdi bir bakalım yüzeyde hidrofobi veya hidrofili var mı yok mu? Hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi yüzeyde hidrofobi, hidrofili hiçbir şey yok maalesef. O zaman bir jet wax'la deneyelim bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz.
Evet, yüzeyde hidrofobi oluştu ama çok da açıkçası beklediğim kadar bir hidrofobi oluşmadı maalesef yüzeyde. Siz de onu fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Bir de yüzeyin kayganlığına bakalım. Bunu jet wax'la yapacağım. Şişesiyle yapacağım. Çünkü zaten yüzey dairesel çizik manyağı olmuş vaziyette. Kusura bakmayın. Biraz argo oldu ama. Çünkü zaten gerçekten de öyle. Bir inceleseniz durum hiç iç açıcı değil. Evet, kayıyor ama yani rakipleri gibi değil. Bir de şöyle yapalım. Evet, vaziyet böyle. Bu etki çok uzun süre yüzeyde kalacağını zannetmediğim bir etki oldu. Muhtemelen en fazla bir ay sürecektir bu etki. Bir de hortumdan su tutayım da göstereyim bakalım. Su ne kadar kısa sürede yüzeyden aşağı inecek. Onu da görmüş olun. Evet, bir bekleyelim bakalım ne kadar kısa sürede su aşağı inecek. Evet, perde şeklinde inmeye başladı. Dikkatli bakarsanız. Demek ki bu ürün daha çok kurulama yardımcısı bir ürüne benziyor. Çünkü kaput üzerinde çok az su damlası kaldı. Ama gördüğünüz gibi biraz yüzeye yayılan tarzda bir su damlacıkları oldu bunlar. Çok böyle top top olmadılar maalesef. Ben öyle bekliyordum ama olmadı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Evet, benden ve bu üründen şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.